Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, hani deriz ya her şeyin iyisi de vardır, kötüsü de vardır. Ne bileyim, bir manava gidiyorsunuz, adam zaten ayırıyor. İyi elmalar burada, kötü elmalar burada. Biraz daha böyle kalitesi düşük. İnsanın da öyle yani iyi insanlar var, kötü insanlar var netice itibariyle. İnsanlara faydası olanlar var, zararı olanlar var. Şimdi biraz daha böyle bir mikro hale getirip şunu sormak istiyorum din adamlarıyla ilgili olarak din anlatan insanlar var, ilahiyatçılar falan var. Bunların da din adamının da iyisi kötüsü olur mu? Yani neticede din anlatıyor niye kötüsü olsun ki diye düşünülebilir yani. Onun için soruyorum. Ve maalesef insanlar düşünmüyor da. Şimdi Osmanlı Selçuklu daha önceki dönemlerde e, dini konular çok hassastı, çok hassastı. Mesela Osmanlı dönemde Şeyh müslüman makam vardı. Tabi. O böyle tayinle falan gelmezdi liyakat dediğimiz şey. Şimdi is, liyakatın şimdi ismi var. Tabii, tabii. Hani vefanın da İstanbul sevkinde <laughs> kaldığı gibi. Lafını ediyorlar. Ha ha, ediyorlar. Liyakat falan değil. Ya yani İstanbul'a müftülük yapacak kimsenin en az iki dil bilmesi şartı var. En az iki dil bilmesi şartı var. Ve Şeyhül İslam olmadığı zaman ona vekalet edebilecek aynı şekilde ilmi kabiliyeti sahip olması gerekiyor. İlmi İstanbul Göçüsü'nü. İstanbul Böktüsü. Böktüsü. Evet. O zaman. O zamandan bahsediyoruz. O zamandan bahsediyoruz. Osmanlı'dan. Osmanlı döneminden bahsediyoruz. Ve e, devlette Selçuklu'da, o, Selçuklu'da Selçukta İstanbul Makamı değil, e, Osmanlı'da vardı. Mesela Osmanlı'daki Şehir Makamı, Şehir İstanbul Makamı e, mesela sadrazamı falan üstündeydi. Ona herhangi bir devlet, devlet yetkilisi onun önüne geçemezdi. Bu dine verilen kıymetten kaynaklanıyor. Ama o makamın hassasiyet sebebiyle o makama gelecek olan da çok titiz davranılıyordu. Ve diğer e, e, medreselerdeki müderrisler, yani ilmi heyet, onlar da aynı şekilde seçici davranıyordu. Birisi bir yanlış bir şey söylediği zaman alimler heyeti toplanır, ona yanlışını ispat ederler. Israr ederse, şimdiki gibi, efendim yani işte, TC vatandaşı, Demokratik hak ve hürriyet falan demezlerdi. Benim fikrim bu. Ha. İfade özgürlüğü yok. falan. Yok. Öyle bir şey yok yani. Niye? O bozulduğu zaman başkasını bozacak. Parmak bozulduysa, parmak çürüdüyse kol gidecek, el gidecek. Onun için o parmağın kesilmesi lazım. Bir de ahiret işi bu yani. Tabii. Kesip atıyorlardı. Bunun için de mesela e, kitaplarda şöyle bir tarif, tanım yapılmış. Bir din adamı hangi asırda bulunursa bulunsun, İster bu zamanda, ister bundan 100 sene, 500 sene, 400 sene önce bulunsun. Peygamberin aleyhissalatü vesselam ve eshabının Rıdvanullah aleyhi mecmain bildirdiklerine uymazsa, sözleri, işleri, itikadı, inanışı bunların bildirdiklerine uygun olmazsa, nefsine düşüncelerine uyarak İslamiyet'in dışına taşarsa, aklına uyarak İslamiyet'in inceliklerine karşı gelir, anlayamadığı bilgilerde dört mezhebin dışına taşarsa, bu kimsenin kötü din adamı olduğu anlaşılır. Adam çıkıyor televizyona. Dert mezhebi mi zamanı geçmiştir. Kötü din adamı. Kötü din adamı. Ehl-i sünnet âlimlerine saldırıyor. İtikadı bozuk bu adamın. Mezhepsizdir veya vehhabidir. Veyahut da aynı şekilde zındıktır. Veyahut da zındık. Bundan bir şey öğrenilmez zaten. Eshab-ı kiram hakkında konuşurken Ali dedi ki Bekir'e dedi ki Ömer'e geldi dedi ki falan diye başlıyorsa edepsizce konuşuyorsa Hazret kelimesini kullanmıyorsa radıyallahu anh kelimesini kullanmıyorsa bu adam kötü din adamıdır yazındıktır, ya mezhepsizdir veya vekabidir. Başkası yok bunun. Başkası yok bunun adamın söylediği söze dikkat etmek gerekiyor. Eshab-ı kiram. Niye eshab-ı kiram? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beni seven eshabımı sever buyuruyor. Sen eshab-ı kirama hürmet etmiyorsun, saygı gösteriyorsun. O zaman Allah-u Teala'nın peygamberine de saygısı yok. Yok bunların. Peygamber bir gün geldi, geldi dedi ki babasının oğlu gibi bahsediyor. Asker arkadaşı. Asker arkadaşı. Kahvehane arkadaşı gibi bahsediyor falan. Edepsiz bir kimse. Din adamı edepsiz olur mu? O zaman din adamı değil bu. Adam. Haddini bilmiyor demektir. Haddini bilmek de e edep yani. Tabii. E edeptir. Doğru. Yok bunlarda. Dolayısıyla kötü din adamı, kötü din adamı. Bunun gibi olanlar peygamberlerin düşmanıdırlar buyuruyor kitaplarda. Ya Adam ilahiyat mezunu, ilahiyatta öğretmiyesi, imatik mezunu, imatikte öğretmen, e e ilahiyatı bitirmiş, imatik bitirmiş, diyanet kadrosunda vazife almış ama din düşmanı. Kötü din adamı. Ama efendim şey falan. Şimdi şu anlaşılmıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti İmmatı veyahut İlahiyatı ilahiyatı bitirelim. Elinde var mı? TC var. var. E, Diyanet'in kapısına gittiği zaman benim imam devam var. Ben ateistim ama imam olmak istiyorum. Diyanet buna hayır diyemez ki. Böyle bir etkisi de yok. E, nitekim olmadı mı? Gazetelerde geçmedi mi? E, bu Güney vilayetlerden bir tanesi ben deistim dedi. İmam. Ama bir vasfemi yapıyorum dedi ya. Yani beş vakit geliyorum, namazı kıldırıyorum, gidiyorum. Ha, dükkanı diye. açıyorum, Dükkanı kapatıyorum. açıyorum, kapatıyorum. Dükkanı, açıyorum kapatıyorum. dükkanı açıyorum, kapatıyorum. Namazı da nasıl artık namaz namaz mı? Şimdi çok özür dilerim de hani kel, baş, kel başa tarak diye bir şey verildi. <laughs> İnsanlar nasılsa başındakiler de öyle olur. Din adamları da öyle olur. Onları idare edenler de öyle olur. Onların başındakiler de öyle olur. Bu değişmez. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amelleriniz amirlerinizdir buyurmuştur. Amelleriniz amirlerinizdir buyurmuştur. Bu hiçbir zaman da değişmez. Dolayısıyla e, Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam hesabına düşmanlık eden, onları hafife gören, onlara edepsizce davranan ve onların aynı şekilde varisi olan ehl talimlerini sevmeyen, beğenmeyen, onlara aynı şekilde kötü söz söyleyen kimse ne buyuruluyor? Peygamberlerin düşmanıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz varisidir o. Peygamber Efendimiz'in hesabı. Ona düşmanlık. Peygamber düşmanlıktır. Bunlar kendilerini doğru yolda sanır. Yaptıklarını beğenirler. Halbuki bunlar şeytanın yolundadırlar. Bunlar da, e, bunlardan aklını toplay, e, toparlayıp doğru, dö, doğru, e, dönebilen çok azdır. Bu da çok enteresan. Allah Teala diniyle oynayanlara Allah Teala tövbe nasip etmiyor Mustafa Enteresan bir şey. Bu da enteresan hakikaten. Tövbe. Nasip ol. Ya yani tövbe etmek aklına gel. Gelmiyor. gelmiyor. Hani ben daha önce mesela kitaplarda görüyorum. Tövbesi kabul olmuyor. Allah Allah dedim ya. Yani niye tövbesi kabul olmasın? Öyle kimseler var ki öyle günahlar işlemişler, tövbe etmişler. Allah Teala kabul etmiş. Niye etmesin bunların tövbesini? Sonra niçin diye mesela şeyhane süven deniyor. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'e dil uzatana Hanefi mezhebinde tövbesi kabul olmaz. Tövbesi kabul olmaz. Allah Teala bunlara tövbe nasip etmezmiş. Ve Allah-u diniyle oynayanlara da allah Teala tövbe nasip etmiyor. Daha beter oluyor. Nitekim öyleler oldu. Adam aynı şekilde o televizyon bir televizyon geziyordu. Bilmiyorum ne bağırıp çağırıyordu. Emevi namaz dedi. Bilmiyorum ne dedi. Herif en sonunda ben deistim dedi. Kitap sikafir olarak geberdi gitti. Öyle bir ilahiyat profesörü. Ben deistim dedi geberdi gitti. Dolayısıyla, dolayısıyla allah Teala böylelerine tövbe de nasip etmez. Çünkü yaptıklarını beğeniliyor. Bunların her sözü tatlı olur, yaldızlı olur, faydalı görünür. Halbuki düşündükleri, beğendikleri şeyler hep kötüdür. Ahmakları aldatarak kötü yola felakete sürüklerler. Hakikaten bakıyorsun onlara tabi olanı. Hakikaten akıl yok. Ahmak. Sözleri kar yığınları gibi Parlak, lekesiz görünür. Fakat hakikat güneş karşısında eriyip giderler. Allah-u Teala'nın kalplerini kararttığı ve mühürlediği bu kötü din adamlarına bidat eli yani mezhepsiz din adamı denir buyuruluyor. Bir hadis-i şerif naklediyorlar el üstüne talimleri. Alimlerin iyisi insanların en iyisidir. Alimlerin kötüsü insanların en kötüsüdür. Ya her şeyi bir aslında özetliyor yani. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açık net bir şekilde biliyor. Kötü alim de mi? olabiliyormuş yani. Evet. Hadesi Hatta de sabit. bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebi'de ee, sohbet derken buyururlar ki bir gün gelecek bu kürsüde insanları cehenneme çağıracaklar. Camide. Camide. E, Sabih-i Kerim hayret ediyor. Nereden anlatacaklar? Kur'an'dan buyuruyor. Wow. Ayet-i Kerime okuyacak. Burada bana göre gerçi bu ayet-i kerime e, bu buraya sokuşmuş olabilir, bu ilave olmuş olabilir. Başlıyor kıvırmaya. Bazıları e, diyor ki Peygamber'in sözü. Yıllardır ispat edilmiş. Bir Hristiyan bile cesaret edememiş. Bir Yahudi bile cesaret edememiş. Ama Müslüman kimliği adı altında Hristiyan ve Yahudi kölesi haline gelmiş. müsteşiklerin aynı şekilde kölesi durumuna gelmiş. Ve buradaki o köleler aynı şekilde kalkıyor. Bunu söyleyebiliyor. Nerede? Türkiye Cumhuriyeti'nin İlahiyat Fakültesi'nde öğretim kürsüsü koltuğunda söylüyor. Veya camide söylüyor. Veya camide söylüyor bunu. E, camide söylüyor. Onun için Müslümanların uyanık olması gerekiyor. Efendim, e, hani siz başında dediniz ya, din adamı kötü olabilir mi? Din adamı kötü olabilir mi? E, şimdi, öyle olmasaydı 72 binatırkası çıkar mıydı? Değil mi? Hepsinin alimleri vardı. Değil mi? E, ve bir de e, kitaplarda şu ifade geçiyor. Cahil sofu şeytanın maskarası olur. Müslüman cahil olmaz. İlmihal bilgisini, fıkıh bilgisini mutlaka öğrenmesi lazım. Zaman zaman mesela e, TGT de gösteriliyor falan tam ilmi hasen kitabı. Biz de zaman zaman aynı şekilde anlatıyoruz, söylüyoruz, naklediyoruz. Bu kitabın evde bulunması ve mutlaka okunması lazım. Mutlaka okunması lazım. Çünkü senin altyapın varsa kim, hangi iblis, hangi şeytan karşına çıkarsa çıksın. Hop diyeceksin bir dakika. Bu din adamı kılığında da karşına gelmiş olsa sen rahatlıkla aynı şekilde bunu saf dışı edebilirsin. Ama bilgin yoksa Cahil sof, şeytanın maskarası olur. Şeytan senin parmağını, parmağını oynatır. oynatır. İman da alır götürür. Allah Teala hepimizi muhafaza eylesin. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.